Videonun içerisinde sizlere iki tane şey göstereceğim ve gülmekten karnınıza ya da sinirden başınıza ağrılar girecek. Bayanlar, baylar, söğüşlenmeye doyamayanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, safa getirdiniz. Bugün sizlerle borsada nasıl bir gün oldu, alanlar, satanlar, yükselenler, düşenler nelerdir, genel piyasa yorumu nelerdir ve videonun içerisinde sizlere iki tane şey göstereceğim ve gülmekten karnınıza ya da sinirden başınıza ağrılar gelecek. Değerli arkadaşlar, borsamızda satıcılı bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Borsamız saat 4'e kadar yalpalaya yalpalaya %-0,40'lara kadar düşmüşken ABD borsanın açılmasıyla ve Avrupa borsanın açılmasıyla birlikte sert düşüşlere imza attık. Elbette ki bunlar bir sebep değil arkadaşlar. Borsamız bugün yine düşüşlere doyamadı. Baktığımız zaman yine benzer kurumlar satış yapmaya doyamadılar. Değerli arkadaşlar, bu videoyu başından sonuna izleyiniz. Sizlere kıymetli bilgiler vermeye çalışacağım ve sizlere güldürecek ve ya da başınızı ağrıtacak dediğim gibi bir iki tane şey göstereceğim. İlginç şeyler göstereceğim bu videoda. Kıymetli arkadaşlar, öncelikli olarak alanlara, satanlara kısaca bakmak istiyorum. Borsamızda bugün kimler satmış, kimler almış, gelin detaylı bir şekilde bakalım. Net hacime baktığımız zaman pozitif şekilde kapatan kurumlara bir göz atalım. İlk sırada Oyak geliyor 336 milyonda. İkinci sırada Info geliyor 325 milyonla. Üçüncü sırada Bulls Yatırım geliyor 271 milyonla ve dördüncü sırada da İş Yatırım gelmekte 256 milyonla pozitif şekilde kapatmışlar. Satanlara baktığımız zaman bugün arkadaşlar artık söveceğimiz adam, söveceğimiz kurum farklı. Neden? Bank of America ilk defa ilk sırada değildi ve ikinci sıradaydı. İlk sırada bugün 986 milyonla yaklaşık olarak 1 milyarlık net hacimle, negatif net hacimle TEB gelmekte. İkinci sırada Bank of America 397 milyonla gelmekte. Üçüncü sırada Tacirler ve Ziraat geliyor. Hadi ben burada Bank of America'yı anlarım. HSBC anlarım. Philip'i anlarım. Da buna ne oluyor? Yani buna ne oluyor arkadaşlar? Buna ne oluyor ya? Bu bizim ülkemizin en büyük bankalarından değil mi? Bu niye satıyor da peşkeş çekiyor borsamızı? Baktığımız zaman altın satmış, lider satmış, burada fon satmış, Tüpraş satmış ve diğerlerinden de 573 milyonluk net hacim yapmış. Az değil yani arkadaşlar, ciddi rakamlar bunlar. Ziraat'ta 3. 4. sırada gelmekte 272 milyonluk net hacimle, diyecek bir şey söylemiyorum. Bulamıyorum da.
Değerli arkadaşlar, gelin bir de sıcaklık haritasına bakalım. Bugün hangi hisseler düşmüş, hangi hisseler yükselmiş kısaca bir göz atalım. Düşenlerden başlamak gerekirse Kayseri Şeker 9.3'lük düşüşle neredeyse taban kapattı. İkinci sırada Kardemir'de %7'lik düşüşle kapattı. Burada bir aracı kurumun fiyatını, hedef fiyatını düşürmesi muhabbeti vardı. O yüzden de düşüşler geldi. Fakat %7'yi hak eden bir düşüş müydü? Sanmıyorum. Kesinlikle değil zaten. Koza Altın geliyor, fonlara bilmem neler iteleyecekler diye 2 gün yükseldi. Ardından da 3 gündür 4 gündür cayır cayır düşüyor ise. Burada Bera geliyor 4. sırada. Aksa geliyor, Tekfen geliyor. Biraz böyle gözüme çarpanlara baktığımızda Tofaş düşüşlere doyamadı. Sasa. Bakın Sasa. Bilançosu iyi geldi. Net kar %11 bin artmış falan dediler. Tamam mı? Daha sonra birkaç tane böyle fabrikasında işler bitmiş dediler. Onları bir yaydılar. Daha sonra bilanço geldi. Bilançonun ardından bugün %4'lere kadar, %5'lere kadar, zihnim beni yanıltmıyorsa 4,5'lara kadar yükseldi. %3,5'luk kapatmış. Ulan Sasa'yı adam, elinde olan adam yani intihar etse ki geçen günlerde Twitter'da gördüm. Sebebi demiş, patron demiş, adını anmak istemiyorum şu an, ben intihar edeceğim demiş. Olay buraya kadar gitti artık. Yani bu yazık arkadaşlar, bu hisseyi de peşkeş çekmeyin anasını satayım ya. %4'ten 5'ten alan adam %-3,5, %8 zarar yazar mı bir günde? Ayıp denen bir şey var canım. Koza Altın burada dikkat çekiyor. Yine düşüşlere doyamayan hisselerden. Bugün çimentolar biraz iyi dayandı. Bankacılık %2'ye kadar, 2,5'a kadar çıktı. Bankacılık sektörü. Baktılar ki güzel alıcı geliyor. Baktılar ki tırnak içinde söylüyorum enayi geliyor. Enayi, ben de enayiyim ya. Daha sonra nötr kapattı bankacılık sektörü. Yani nötr pozitif bir şey kapattı. Belki negatif kapatmış. Umurumda bile değil. Yükselenlere bir göz atalım. Batı Çimento geliyor. Çimsa geliyor. Mesela benim portföyümde olan Afyon Çimentolar bugün tavan attı. %5 mi %4 mü ne kapattı. O da keşke dedim tavandan verseydim yani. Güveniyorum ama şirkete. Şekerbank geliyor burada. Yapı Kredi Bankası geliyor. Yeo Teknoloji geliyor. İş anlaşması aldı yine herhalde. Ya da bilançosu iyi geldi. İkisinden birisi, tam emin değilim. Enerya geliyor. Yani enerjilerden de bir iki tanesi pozitif. Kocaer geliyor. Demir çeliklerin arasında da pozitif ayrışma vardı. Garip bir gün oluyor. Holdinglerde düşüşler geliyor. Mesela burada Alarko Holding düşüşle kapatmış günü arkadaşlar. Limak Doğu Çimento'da çimentoların yükselişine pek fazla ayak uyduramadı. Yani baktığımız zaman şöyle 15-16 tane hisse pozitif kapatırken, nispeten pozitif kapatırken %1'e de pozitif denmez aslında da 85-90 tane hisse negatif kapattı. Borsamızda yine sıradan bir gündü. Birazdan sizlere iki tane şey göstereceğim. Merak etmeyin, aklım orada.
Para giriş çıkış analizine baktığımız zaman işte burada benim devreler yanıyor. Benim devreler burada yanıyor. Neden? Tüm senetlere bakıyoruz. 76 milyonluk para çıkışı var ki çok büyük bir para değil. Çok büyük bir para değil 76 milyon. Yani şurada 3-5 tane beni takip edenlerden birleştirsek 76 milyon çıkarız. Çok büyük bir para değil yani bu. BIST 30'a bakıyoruz, para girişi var. BIST 30'a para girişi var. BIST 50'de 130 milyon para girişi var. Aa, burada yazıyor bakın. Burada. BIST 100'de de 316 milyonluk para girişi var. Ulan hangi hisseler yükseldi o zaman? Hangi hisseler yükseldi arkadaş? Bir gösterin bana ya. Bu para girişi nereye giriyor? Hani bana girmiyor para girişi. Hangi hisselere giriyor bilmiyorum ama. Şimdi bir de kısaca grafik hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar. Grafikten önce de ben sizlere şu göstereceğim şeyi bir göstereyim artık. Şimdi ne olmuştu geçtiğimiz 2 hafta önce? Borsanın şu taban açtığı günü hatırlarsınız. Hani hepimizin böyle stop olamadığı bir gün. Hepimizin böyle lanet okuduğu gün. Neydi onun sebebi? Pazar günü Japon borsası, Tokyo merkezli Japon borsası faiz artırımı kararına gitti Japon hükümeti. %0.25'e %0.15'ten %0.15'e mi ne çıkartacaktı? Buradan da şimdi az faiz oranıyla carry trade yapan ve bizim ülkemizde ya da başka ülkelerde bu parayı mevduat faizine yatıran yatırımcı, büyük yatırımcılar ne yaptı? Bu faiz artışından panikleyip satış yaptı endekslerde, değil mi? Burada Japon borsası da düşmüştü hatırlarsınız. Size şunu söylüyorum. Bakın güldürecek nokta burası. Japon borsası bu düşüşünü %23'lük endeks bazlı, yani BIST 100'ün %23 yükseldiğini düşünün. %23 yükselişle neredeyse arkadaşlar zirvesini de kıracak. Kafayı yersiniz yani. Lan biz bunlar düştü diye düştük ya zaten la. Biz bu düştü diye düştük zaten. Sonra durun bakın daha bitmedi. Şimdi İsrail merkezli Tel Aviv 35 endeksi TA35 bakıyoruz arkadaşlar, bu son düşüşünden sonra %10'luk %11'lik yükseliş yapmış. %11'lik. Lan bu adamlar zaten Orta Doğu'nun anasını belledi. Anasını belledi. Bakıyoruz arkadaşlar, biraz daha zorlasa ATH yapacak. All time high, yani zirvesine geçecek bu endeks. Lan böyle saçmalık mı olur yani? Böyle saçmalık mı olur? Şimdi bizim borsamız hakkında da bir iki kelam edeceğim. Temel haberlerden bir iki şey bahsedeceğim. Şimdi borsamıza baktığımız zaman şöyle bir açalım.
Şimdi ne demiştik geçtiğimiz haftalarda? Amundi fonu vardı. Avrupa'nın en büyük fonu, dünyanın en büyük 10. fonu. Ve bu adamlar çıktı dedi ki, biz Türk varlıklarına, Türk borsasına yatırım yapacağız. Öngörüyoruz bunun yükseleceğini dediler. Daha sonra arkadaşlar buradaki düşüşleri görüyorsunuz. Bu büyük haberi dahi fiyatlayamadık. Japon borsası düştü. Japon borsası dipten %23 yükseldi. Fiyatlayamadık. İsrail'le aradan gerginlik şu an için bürokrasi anlamında sona erdi. Yukarı yönü fiyatlayamadık. Instagram kapatıldı. Instagram açıldı. Bunu fiyatlayamadık. Faiz kararımız önümüzdeki süreçlerde indirime girecek. Bunu fiyatlayamadık. ABD Eylül'de faiz indirimine gidecek. Bunu fiyatlayamıyoruz. Enflasyon beklentimiz, yıl sonu beklentimiz %43'lerden %38'e revize edildi. Bunu fiyatlayamadık. Dolar TL beklentileri aşağı doğru revize edildi. Bunu fiyatlayamadık. Neyi fiyatlayacağız daha? Ne yapalım yani daha? Borsamız resmen peşkeş çekiliyor. Şunu da düşünmüyor değilim arkadaşlar. Bu Amundi fonu, biraz önce bahsettiğim Avrupa'nın en büyük fonu arasında bizim borsamızdaki palalarla, yani yön verenlerle arada bir, umarım inşallah diyorum, yoksa gerçekten lanet okuyacağım. Arada bir iskonto olayı anlaşması inşallah gerçekleşmemiştir. Yani Amundi fonu şu an borsanız tepelerde, aşağı doğru bir çekilim yapın, bir düşürün. Ondan sonra biz size yatırım yapacağız diye bir anlaşma umarım olmamıştır. Çünkü bu gerçekten ihanet arkadaşlar. 8 milyon kişinin dişinden tırnağından arttırdığı asgari ücretlinin dahi 3-5 lira kazanırım diye buraya koyduğu paranın hakkına geçiyorlar. Ve bu haram. Ben burada vaaz verecek konumda ve mevkide değilim. Ama bunu 5 yaşındaki çocuğa sorsam bu der ki haram der. Bu haram der. Borsamız bugün trendi de aşağı yönlü kırdı. Bakın buradaki trend aşağı yönlü kırıldı. Görüyorsunuz ki şurada bizim mavi trendimiz vardı, aşağı yönlü kırıldı. Şimdi borsanın hedeflerine bakıyoruz. Şuradaki desteğe kadar çekilecek zaten da. Bak göstereceğim şimdi size. Şurada bizim bir desteğimiz var. En yakın destek bu da. Hedefleri söylüyorum. 9441. Yani daha 150 puana yakın düşeceğiz. Aşağıda da 9350 bölgesi var. Yani en yakın şu an dönebileceğimiz bölge burası. Çünkü burası uzay boşluğu. Herhangi bir destek, direnç bir şey yok yani.
Yani borsamızda biraz daha, birkaç gün daha, bir hafta daha cefa çekeceğiz. Ha sonuç olarak Burak ne yaptın? Burak zararda. Bunu babalar gibi söyleyebilirim. Burak zararda. Fakat ben doğru olan stratejinin, bakın zaten her videomda bunu anlatıyorum. ABD ayın 16'sında faiz indirimine gidecek. Eylül'den sonra Ekim ve Kasım aylarında biz de faiz indirimi sürecine gideceğiz. Parasal bollaşma başlayacak. Mevduat faizinden, KKM'den para zaten çıkıyor. Bu nereye gidecek? Dolara mı gidecek? Dolar beklentileri zaten yıl sonunda revize edildi, aşağı yönlü indi. Borsaya gelecek. Bu fonlar ne zaman alış yapacak? Önümüzdeki süreçlerde bu Eylül'deki faiz indiriminden sonra bizim faiz indirimine girmemizle birlikte diyecekler ki işte bu temel veri akışları, makroekonomik gelişmelerle birlikte biz bunlara yatırım yapalım diyecekler. Ondan sonra yükseleceğiz. Sonumu biliyorum. Ama buna gerek yoktu. Buna gerek yoktu. Kripto piyasası inanın daha kolay arkadaşlar. Ben 2018 yılından beri piyasadayım. Kriptodan başladım. 2 yıl, 2,5 yıldan sonra Borsa İstanbul'a geçtim. Yani burada yorumda da birkaç kişi yazmış. Senin yaşın kaç diye de 23 yaşındayım. Ya senin alamayacağın riskleri ben bu yaşımda alıyorum. Tamam mı? Ya bir şey de demek istemiyorum. Rencide de etmek istemiyorum da. Hani para mı konuşsun yani? Para mı konu? Tecrübe mi konuşsun? Yani sizin güttüğünüz koyun kadar derler ya, o adama söylüyorum ben de. Var yani arkadaşlar. Gerek yok böyle yorumlara. Zaten canımız hepimizin burnunda. Güzel yorumlar, destekleyici yorumlar ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Her gün bu kanalda saat 7.30'da sizlerle birlikte borsayı ve piyasayı değerlendiriyoruz. Bir de benim diğer bir kanalım var. Onu da şu sağ üstte videoyu bırakıyorum. Dilerseniz oradan da abone olup destek verebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, her şey gönlünüzce olsun. Burak Aktaş her zaman olduğu gibi sevgilerini ve saygılarını sunar.